Hocam A C eksi D C'yi falan soruyor. Amacı ne bunun öf?
Zaten bu A C eksi D C, A C çarpı D C şunları gördüğünüzde eliniz ayağınız dolaşıyor. Dolaşmasın bak. Önceki çözüm sorularda da var bunun çarpımı toplamlı versiyonları. Onları da izleyebilirsin. Dolaşmasın. Neden hocam? Çünkü böyle bir şey vermiş. Böyle bir şey vermiş sana. on dereceden on dereceden bunların uzunluklarını bulup hesaplayacak halin yok. Değil mi? otuz altmış doksan üçgen değil ya bunlar. Bilmiyorsun nasıl hesaplayacağını. Demek ki sana çiz diyor. Çiz. Çiz diyor sana. Çiz. Tamam mı? Çiz diyor. Hocam neyi çizeceğim? Nasıl çizeceğim? Bilmiyorum. Ya bak büyük bir üçgen vermişse içinde diklik varsa sanki bir sayfanın yaprağı katlanmış gibi düşün, tamam mı? Buradan böyle şöyle bir yaprak varmış da pat diye buraya katlanmış gibi düşün. Bunu dışarı açacaksın, ikizkenar üçgen oluşacak işte. Bu çizim çok işine yarar, bunu unutma. Hocam her seferinde mi çizeceğim bunu? Hadi bak şöyle gözünde kontrol et bak. Geldim buraya mesela dedim ki ya yetmiş beş, on da burada var, seksen beş, doksan da burada. Hmm, şuraya beş derece kalıyor üçgen içi toplamından. Ya ben şunu dışarı açsam aslında var ya. Şuraya da beş derece olur açıortaydan. İkizkenar, ikizkenar buraya dört yazarım. Burası seksen beş, on daha doksan beş. Aa buraya da seksen beş kalıyor. Aa ne tesadüf. İkizkenar üçgen oluşuyor büyük üçgende de. Demek ki bu işime yarayacak. Çiz bunu çiz. Geldin bunu buraya uzattın. Şunu da şuraya aldın. Güzel. Şimdi bak ne diyorum. Sen aslında biliyorsun. İkizkenar üçgen oluşup dik indirdiğinde iki eş parça ayırdığını falan biliyorsun ama bak unutma ne dedim ben? Şuraya D üssü yazabiliriz. D üssü. Buradaki sayfayı tutmuş, kağıdı katlanmış kağıdı açtı dışarı. Şu uzunluk şuraya oturdu. dört geldi. Buraya açıldı. Şunlar da eşit iki açı oldu. Doğru mu? Açı ortay. İşte bu kadar. Şimdi dolduralım. Burası beş derece değil mi? Üçgen içi toplamından. Buraya da beş yazdım. Çok güzel. seksen beş on. Buraya da seksen beş kaldı büyük üçgende. Hmm, seksen beş seksen beş. Tamam. Demek ki ben buraya iki çizgiyle gösterirsem şurayı da iki çizgiyle gösterebilirim. E hocam ne demek e ya? A C eksi D C'yi sormuyor mu bana? Bak buraya iki çizgi demişim. D C de şurada, burası da iki çizgi. Ya gel şuraya sen bir x yaz bakayım. X dört dört. Ettim sana x artı sekiz. O zaman buraya da x artı sekiz yazabilirim. Bitirmedim mi soruyu? Bitirdim. A C eksi D C. X artı sekizden x çıkar diyor. sekiz. İşte bu kadar. Yani şu çizimi yap. İşine yarayacak. Yap şu çizimi. Yap.